Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir bölümde karşınızdayız. Bölüm ikideyiz arkadaşlar.
Vay canına!
O zaman devam edelim.
Ne diyor bu?
Ne diyorsunuz be? İn bakalım arabadan.
Tabii efendim.
Bir dakika. Şimdi hangi görevler açık? Bakacağız şimdi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bir dakika. Devam edeceğiz. Bir dakika, bir geleceğiz. Devam ediyoruz.
Ne oluyor amına koyayım?
D'de açıldıydı değil mi?
Tabii efendim.
Polis abi. Yapıştırıyoruz. Görevlerini al.
Yeter lan yeter! Yeter!
Cana bak.
Tabii efendim.
Biraz açıldı. Şöyle yapalım. Bir dakika.
Tabii efendim.
Aptal beygir. Senin kafanı koparacağım. Kafanı koparacağım. Kim lan bu salak? Kim lan bu salak?
Ömer Duman, Ömer Duman. Beni hatırlarsınız, beni hatırlarsınız.
Kusura bakma, kusura biraz bakma, gerginim, biraz gerginim. Asla, Allah, asla, asla. Aygıra güvenme.
Güzel iş becerdin. Güzel iş becerdin. Bundan sonra bana çalışacaksın.
Bundan sonra çalışacaksın.
Bana çalışacaksın.
Ben para için çalışırım. Ben para için çalışırım.
Dedim ki, dedim benim ki için çalışacaksın. Benim için çalışacaksın.
Bence dedim ki, bence dedim ki.
Kes sesini. Kes sesini. Teki beni dolandırdı. Teki beni dolandırdı. Ne kadar para almam gerektiğini bilmiyorum sanki.
Ne kadar para almam gerektiğini
Bilmiyorum sanki. Yüzde üç pay çalmaya, pay çalmaya, pay çalmaya eşittir.
Vay canına!
Ve kimse bana yapamaz, bana yapamaz.
Ne diyor bu?
Kimse, kimse. Onu apartmanından takip edeceksin.
Onu apartmanından takip edeceksin.
Nereye gittiğini öğreneceksin.
Nereye gittiğini öğreneceksin.
Gittiğini öğreneceksin. Daha sonra, daha sonra hepsini öldüreceksin, öldüreceksin.
Bu koca götlü benimle uğraşabileceğini mi uğraşabileceğini bu Kocaeli'nin sunduğu en iyi şeyse en iyi bu kolay olacaktır. Bu kolay olacaktır.
Hadi bakalım.
Ne oluyor amına koyayım?
Burada can yok ki. Kapalı orası. Normalde var ama kapalı. Araba çok hızlı.
Ne oluyor amına koyayım?
Yalnız şimdi canım az. Adamın teki gelip sıkarsa canımız direkt yani ölürüz. Çünkü can bir yani. Biz şu yeleği alalım. En azından yelek korur bizi. Çünkü can ortada yani aga. Bir ostursalar gerçekten öleceğiz yani. O kadar canımız az.
Ne oluyor amına koyayım?
Fakat şuradan yemek yiyebilirsem bir yiyeyim. Eğer yemek yeri açıksa canımızı fulleriz. Yemek yiyerek canımız fulleniyor. Evet. Gördüğünüz gibi canımız fullendi. Şu an canımız yüz. Yelek, yeleğimiz de yüz. Tamam. Şu an rahatız. Hem de çok rahatız yani şu an. Her şeyimiz full. Canımız full. Yeleğimiz full. İçeri girek. Ya bu görev de çok sıkıcı. Aga çok sıkıcı ya. Şu görevler ya gerçekten çok garip, sıkıcı bir görev.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ben bu görevi hiç sevmiyorum yani. Hiçbir türlü.
Siktir git, siktir git.
Adam bize sıkıyor. Yani hiçbir türlü sevmiyorum ya şu görevi. Çünkü çok defalarca bitirdiğim için artık bu görevler sıkıcı geliyor.
Çok yavaşsın dede. Koşmaya devam etsen iyi olur. Devam etsen iyi olur oğlum.
Adam araba biniyor şimdi.
Vay canına!
Şöyle biz de motora binip onu takip etmemiz lazım.
Ne diyor bu?
Adama sıkmayacağız. Adama zarar vermeyeceğiz. Sadece takip edeceğiz. Ama adam bize sıkıyor işte. Sıkma artık ya. Polis de hiçbir şey yapmıyor. Adam bana sıkıyor. Polis hiçbir şey yapmıyor. Ben birine sıksam direkt peşime takılır. iki veya üç görev yapacağım.
Tabii efendim.
Sonra videoyu bitireceğim. Sonra sıkılıyorsunuz siz de. Sonra insanlar uzun olunca sıkıyor diyor. O yüzden fazla uzun yapmamaya çalışacağım. Çünkü uzun yapınca insanlar istemiyor, sevmiyor. Zaten sevmiyorlar insanlar. Eski diyor bu oyunları. Üstüne de bir de uzun yapınca insanlar tepki veriyor. Kısa olsun, on dakika olsun falan diyenler var. Yani genelde insanlar çok tepki veriyor.
Yeter lan yeter!
Çünkü insanlar oyunları sevmiyor artık, anlıyor musun?
Yeter!
İnsanlar yeni tarz oyunları sevdiği için e şimdi biz de yeni tarz oyunlar çekiyoruz ama biz de bunu seviyoruz. Şimdi insanlar artık eski oyunlara hiç değer vermiyor. Eski oyunlar olunca insanlar izlemiyor bile, sıkılıyormuş. Arkadaşım Bilal selam olsun. O dedi, o demişti. Uzun yapma dedi, kısa yap dedi. O yüzden kısa yapacağım. Bilal için, Bilal dediği için kısa videolar çekiyoruz. Vice City. Ben böyle bir saat falan çekiyorum. Ama insanlar istemeyince gerek yok. Çünkü insanlar istemiyor. Ha, insanlar isterse bir saatte yaparım, iki saatte yaparım. Hiç önemi yok. Ama insanlar istemediği için kısa yapıyoruz. Maalesef insanlar isterse uzun yaparız.
Tabii efendim.
Bir saat yaparız. Şimdi izlenmeyince ne anlamı var yani, emek verme, emek veriyoruz bir videoya, montaj yapıyoruz. Gidip uzun olunca edit yapması zor oluyor. Üstüne de insanlar izlemeyince heves kalmıyor gerçekten. O yüzden uzun yapmıyorum. Kısa. on dakikalık ideal. Ve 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 görevimizi bitirdik. Hadi bakalım yine devam ediyoruz. Oraya gidelim. Oraya gidip devam edelim ya. Geldik. Motorla geliyoruz görev yerine. Geldik beyler. Hadi bakalım. Sıradaki görevimiz.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sen ne geri zekalı bir insansın.
Sen ne gerizekalı bir insansın.
Aptal!
Aptal!
Siktiğimin maymunu seni!
Siktiğimin maymunu!
Seni! Ömer!
Ne var Burçin? Ne var Burçin?
Bu salaklar her zaman seni gebertmeye çalışırlar.
Bu salaklar her zaman seni gebertmeye çalışırlar.
Ticaretteki sorun da bu işte.
Ticaretteki sorun da bu işte.
Sen ne bok yiyorsun lan orada?
Sen ne bok yiyorsun lan orada?
Bu beyinsizler beni perişan halde bıraktılar.
Bu beyinsizler beni perişan halde bıraktılar.
Yakında her ana baba buraya tavuk satabileceklerini zannedecek.
Yakında her ana baba buraya tavuk satabileceklerini zannedecek.
Sırada ne var? Sırada ne var?
Ha, pislik bir mafya mı?
Ha? Pislik bir Çetelerin mekanı yer
Tabii efendim.
Çetelerin mekanı yer seviyesinde bir kale gibi.
seviyesinde bir kale gibi. O yüzden Chico burada.
O yüzden Chico burada.
Chico! Chico!
Chico!
Chico! Seni oraya uçuracak.
Seni oraya uçuracak.
Köklerini kurt onların.
Köklerini kurt onların.
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ha? Ha?
Burada ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsun?
Biraz araştırdım.
Biraz araştırdım.
Anlaşmayı bozan da kardeşimi öldüren de Burçin'miş.
Anlaşmayı bozan da kardeşimi Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim.
Onunla baş edebilirim. Onunla baş edebilirim.
Hayır, dinle beni. Hayır, dinle.
Evet, adamlar konuşuyor, o yüzden konuşmuyorum.
Burçin'i bana bırak. Burçin'i bana bırak. Bana inanmaya başladı. Bana inanmaya başladı.
Adamların konuştuklarını izleyin diye konuşmuyorum.
Tabii efendim.
Benim kafam karıştı. Benim kafam Chico karıştı. Ne alaka? Chico ne alaka?
Bilmiyorum. Buraya üstüme yapıştı. Çiko Akyol. Çiko Akyol.
Akyol mu? Adın Cihat Akyol mu?
Akyol mu?
Bakın.
Cihat Akyol mu?
Hey! Okulda yeteri kadar öğrendim bu zırvalıkları. Bu zırvalıkları.
Cihat Akyol. Cihat Akyol. Zavallı piç. Zavallı piç.
Nereye gidiyoruz oğlum Nereye biz? Gidiyoruz oğlum biz?
Gebze Adası. Gebze Adası.
Tabii efendim.
Daha önce çöpleşecektin mi onunla? Mi onunla?
Hayır. Yolda biraz alıştırma yaparım. Biraz alıştırma yaparım.
Tamam, neredeyse geldik. Neredeyse geldik. Bir çift tur atacağım. Bir çift tur atacağım. Öldürebildiğini öldür. Öldürebildiğini öldür. Sonra seni aşağı bırakacağım.
Sonra seni aşağı bırakacağım.
Artık başının çaresine bakarsın.
Artık başının çaresine bakarsın.
Geldik mi?
Hadi lan, burası resmen savaş alanı gibi. Hadi öldür birkaçını. Hadi öldür birkaçını.
Geliyorum.
Vay canına!
Tamamdır. Geldim.
Ne diyor bu?
Orada bitti. Sıra burada değil mi? Ha, geldi. Bu ikinci görevimiz değil mi? Görev daha yapalım. Videomuzu bitirelim. Montajı yapacağız. Kapak fotoğraf yapacağız. Yani kolay değil abi. Değil.
Hasar alıyoruz kardeşim.
Şu videolar sağlam izlensin. Emek veriyoruz çünkü uğraşıyoruz.
Ne oluyor amına koyayım?
Üstüne uzun video çekince izlenmiyor ya, moral bozuluyor ya. Çünkü düşünsene, sen bir montaj yapıyorsun, edit yapıyorsun ve bir saatlik videoyu ne kadar uzun sürüyor biliyor musun edit yapmak? Çünkü video uzun olduğu için edit yapması zorlaşıyor. Ve ondan sonra emek veriyorsun, edit yapıyorsun, o kadar uğraşıyorsun, video izlenmiyor. Olmuyor yani. Şu videoları izleyin ki
Yeter lan yeter! Yeter!
Patlar. Gebert şunları.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Hem de Türkçe dublaj yani eski sürümünü de çekmiyoruz. Daha yeni çıktı biliyorsunuz bu Türkçe dublaj. Yani eski sürüm bile oynamıyoruz yani. Eski sürüm hiç izlenmez çünkü. Yani yine yeni sürümler izleniyor. Fakat eski sürümler hiç izlenmez yani. Gerçekten ya.
Burası benim çöplüğüm.
Ağlama.
Yeter lan yeter! Yeter!
Pekala. Artık tek başınasın.
Hadi bakalım inelim de şuradaki adamları da vuralım.
İyi şanslar kardeşim.
İn artık. Ya burada illa böyle bir takıntma, takıntma konuşamadım. Takılma olacak. Konuşamadım. Nişanı hiç yapmasaydınız daha iyiymiş. Bunu nasıl bir nişan alma? Sizce iyi mi? Bana mı kötü geldi? Yoksa siz seviyor musunuz? Uf, nasıl sıkıyorlar. Oğlum yüzde elli sekize düşürdü lan yeleğimi.
Tabii efendim.
Şimdi şu çantayı alacağız. Şimdi helikopter gelecek. Bizi geri götürecek aynı yere. Hadi bakayım. Let's go. <laughs> Oba, ikinci görevimiz de bitti. iki bin dolar. Çukkaladık. Sıradaki maceramıza girelim.
Ne oluyor amına koyayım?
Daha sonra da bu, bu görevi de yapalım.
Kendinizden pek memnun değilsiniz artık ha?
Videomuzu bitirelim. Uzun olmaz. Sonra insanlar kızıyor.
Hop uzak dur şunu benden. Şeytan falan korkuyor.
Uzun olunca sıkılıyorlar.
Arabamda kuş boku olmayacak artık ha Ömer?
Emin değilim.
Ve izlemek istemiyorlar.
Çok haklısın, dinle.
Kızıyorlar sonra. O yüzden uzun çekmeyeceğim.
Doğu tarafında en hızlı bot kimde biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Yani çok istenirse, yorumlara gelirse, çok isterseniz uzun çekerim.
Ben de. Ve bende kalmasını istiyorum. Birçok kişinin hayali hızlı bir tekne. Öyle değil mi? Söylenenlere göre tersanede yeni bir bot yapılmış. Birkaç aptala verilecekmiş. Ve Ömer, ben bu botu istiyorum. Ah, sanırım nereden çıktınız lan siz?
Tabii efendim.
Güvercinler!
Galiba güvercinlerin geri geldi.
Evet, devam ediyor. Araba hızlı gidiyor. Kasmıyor inşallah donmuyor bak.
Yeter lan yeter!
Donsun değil mi?
Yeter!
Bölüm üç. Bu video izlenirse bölüm üçte efsane olacak. Ya videolar izlendikçe daha iyi bölümleri geliyor. Çünkü izlensin ya. Emek veriyoruz. Ve videolar izlenmeyince üzülüyoruz yani. Çünkü emek veriyoruz ya. Bir edit yapmak kolay olmuyor yani. Bir de video uzun olunca daha da zorlaşıyor. Bir şey videolar izlenmeyince moral bozuluyor. Hadi bakayım bu adamlar vuracağız ha. İyi vurma. Bu ıskalarsa sıkıntı. Kaybeder yani. Kaybeder. Yani ıskalamayacaksın aga. Cidden öyle yani. Tabii şu an yeleğimiz falan da var.
Yeter lan yeter!
Kalsın ama yeleğimiz giderse can kalacak.
Yeter!
Can hemen biliyorsunuz hemen düşüyor. Vice'de can hemen azalıyor yani. Bu da gerçekten zorluyor yani. Oğlum çok adam var. Ya bir tık çok adam var, bir tık az adam var. Daha fazla da olabilir yani. Ama işte. Baksana hemen sıkıyorlar. Lan şey yeleğimi azalttım lan. Şu silahları alalım.
Ne oluyor amına koyayım?
Şunu yapınca da bir sürü adamlar gelecek. Aa, yatı indirdik. Yatı çalacağız. Yani şey yat değil de gemi. Yat diyeyim. Yat değil sanırsam gemi. Yat. Yat yük oluyor. Yuh. Yuh. Çok adam oldu lan. Adamlar adamlar bitti şimdi. Gemiyi kaçıracağız.
Tabii efendim.
Polisler de peşimizde. Polis abi bir git ya. Çok hızlı gidiyor be. Oha. Nasıl gidiyor? Aynen öyle sıkar polis.
Tabii efendim.
Zaten bu oyunun en hızlı gemisi bu. Ben öyle biliyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama öyle biliyorum. Ve dört bin dolar. Hadi bakalım kaydedelim. Ve videomuzu bitirelim.
Telefon çalıyor. Alo, alo, alo.
Ne oluyor amına koyayım?
Albay, bak senin her işin üstesinden gelebileceğini biliyorum. Yani lütfen bana yardım et. Beni yatımda bulabilirsin.
Hadi bak. Yeni bir görev mi açıldı? Burada görev var. Daha bitmedi ora. Şimdi gece ya. Bağıramıyorum da. Gündüz olsa ne biçim bağırırdık. Sohbet ederdik de arkadaşlar şu an bilerek bağıramıyorum. Kısık konuşuyorum.
Vay canına!
Çünkü herkes yatıyor.
Ne diyor bu?
Gecenin kaçı şu an biliyor musun şu an? Bak bekle göstereceğim. Gecenin bir buçuğu. Şimdi gecenin bir buçuğu olunca herkes yatıyor. Yattığı için ses çıkaramıyorum. Bağıramıyorum. O yüzden bu bölüm böyle oldu. Bölüm üç daha iyi olacak çünkü gündüz çekeceğim yani. Gece çekince böyle oluyor işte.
Yeter lan yeter! Yeter!
Alo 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 alo.
Cebeci A V M'nin oradaki telefon kulübesine git.
Yeni bir görev daha, bir şeyler açılıyor da telefon görevleri falan açıldı. Baba. Hızlı bot bak zaten oyunda bile en hızlı bot olduğu için bak hızlı bot diye geçiyor oyunda bile. Ve arkadaşlar bölüm ikimizin sonuna gelelim. Daha çok video için bu videolar iyi izlenmesi lazım.
Ne oluyor amına koyayım?
Ve daha çok izlendikçe daha çok iyi bölümler gelecek. Kanala abone olup like atın. Kimse uzun istemiyor arkadaşlar. Hep kısa çekin diyorlar. Bizim arkadaşımız Bilal abi burada selam olsun. Bilal de öyle diyordu. Kısa çek diyor. Uzun çekin insanlar sıkılır izlenmez diyor. İzlemez diyor. Çünkü bu oyun eski olduğu için insanlar sevmiyor. O yüzden de ne yapıyoruz? Biz de kısa çekiyoruz. Bölümleri uzun çekmiyoruz. Ve çok istenirse çek diyen olursa çekeriz ama insanlar sıkıldığı için izlemiyor. O yüzden on on beş dakika, on dakika üzeri olmaz.
Ne oluyor amına koyayım?
Yani on dakika, yani en fazla on beş dakika. On, şimdi bir saat, yarım saat olunca insanlar sıkılır izlemez. En baba on beş dakika yani olur. Çok isterseniz uzun da çekeriz ama. Kanala abone olup like atın. Bu videoları da güzel izlensin arkadaşlar. Hadi bakalım, hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın diyoruz. Bay bay.